Hürriyet gazetesinin yazarlarına bakalım. Hürriyet'ten kimi almışız bugün? Tabii Ahmet Hakan yazar da biz görmez miyiz? Tarikatçıların devlette görev almasına dair yazmış. İşte bu tehlikeyi görmemiz ve buna karşı bir şeyler yapmamız gerekiyor demiş. Hayret. Entari fes tamam da bu papyon ne ayak diyor o Ali Edizel'in papyonlu fotoğrafını göstererek. Benim gülüşüm senin beceriksizliğine Tuncay demiş. Babasının oğlu ya Tuncay Özkan. Tuncay diye hitap ediyor. Tuncay Özkan'la böyle bir şeyi var, anlaşmazlığı var Ahmet Hakan'ın. Biliyorsunuz Tuncay Özkan Cumhuriyet Halk Partisi'nde son kurultayda parti meclisi üyeliğine seçilemediği gün Ahmet Hakan büyük bir sevinç nidasıyla Tuncay Özkan ha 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 diye başlık atmıştı yazısına. Tuncay Özkan da bunu eleştirmiş yazdığı bir bildiride, yayında. Diyor ki yani demek istiyor ki bakın bakın bana oy vermediniz, beni delege seçmediniz, bana çizik attınız, düşmanlarınız da bana gülüyor. Çünkü Tuncay Özkan o yazısında da işte Ahmet Hakan'ın o kupürünü kullanmış. Diyor ki oradaki gülüşüm bir düşman gülüşü değil, nedenini özetleyeyim demiş. İşte yahu canlı yayınlanan programlar. Tuncay Özkan'ın CNN Türk'ün boykotunu, boykota Cumhuriyet Halk Partililerin CNN Türk'ü ve başka yandaş kanalları boykota çağırmasını hatırlatıyor. Diyor ki sana kumpas yapılıyorsa kırarsın o kumpası. Olayı kendi lehine çevirirsin. Boykot yakışır mı bir partiye? Platformu kendi yararına kullanmak varken o platformdan kaçmak da neyin nesi? Burada apaçık utanmadan bir yalan söylüyor Ahmet Hakan. Boykotun gerekçesi öyle aman işte bizim lehimize yayın yapmıyorlar, bizi çıkarmıyorlar filan meselesi değil. Tek taraflı oradan muhalefete ateş ettiriyorsun sen. Cumhuriyet Halk Partililerden gelecek insanları seçiyorsun. Sadece yandaşları çıkartıyorsun. Ve en önemlisi Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekilleri ya da yöneticiler çağırdığın çıkarttığın zaman programlara karşısına iktidar partisinden milletvekilleri çıkmıyor. Kim çıkıyor? Yandaş anketçi çıkıyor. Yandaş satılık besleme gazeteci çıkıyor. Yandaş bilmem neci çıkıyor. Onlarla tartıştırmaya çalışıyorsun ve tek taraflı yanlı yayın yapıyorsun yandaş kanallarda. Onun üzerine de Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki ben mensuplarımın bu kanala çıkmasını istemiyorum diyor. Ve bu yasağı da Tuncay Özkan açıkladığı için kamuoyuna, partinin o zamanki işte medya sorumlusu olarak neyse sıfatı, Tuncay Özkan'a bir husumet besliyorsun ve böyle köşenden de ha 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 seçilemedim parti meclisinde diye de çakmaya çalışıyorsun. Tuncay Özkan da ona tepki gösterince haksız mı oluyor? Ben senin bu kararı neden Aldırdığını biliyorum Tuncay diyor. Babasının oluyor, göbeğini kesti ya Tuncay Özkan'ın. Dikkat çekip gündeme gelmek ve böylece kurultayda çizik yemekten kurtulmak için aldırdın diyor. Tuncay Özkan'ın sanki dikkat çekmeye, gündeme gelmeye ihtiyacı var. Sen kimsin? Tuncay Özkan kim? Yan yana bir koyun ikinizi de. Kimin kalibresinin ne olduğu, geçmişinin ne olduğu, bugününün ne olduğu ortada. Ve de demiş ki ama buna rağmen planın işe yaramadı ve yedin ya çizikleri, gülüşüm işte onaydı diyor. Şimdi çizik yedin deyince de insanı aşağılamış oluyorsun aklınca, öyle mi diye de hatırlatmak lazım. Ama ucuz işler bunlar Ahmet Hakan. Vazgeç bu işlerden. Herkes seni de bilir, Tuncay Özkan'ı da bilir, başkalarını da bilir.